Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün evdeyik.
Aradı. Bu ne kız bu ne?
Duman duman.
Duman bürümüş. Selam arkadaşlar. Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben hemen geçeyim.
Niye?
<laughs> Kemal'ım bitirmez şimdi sözü. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hümeyra'mın kanalına biri yazmış arkadaşlar. Kimin de ismi neydi?
Okumadım onu vallahi.
İsmini okumamış Hümeyra. Demiş ki bir ebeniz kaldı demiş. Kanal açmadık diye. Çok merakım varsa orada açacağım yakında. Tamam mı? Merakın gitsin. Becerebiliyorsan sen de aç. Sana açma diye mi var?
Biz her şeyimizi gösteriyor musun?
Karnın ağrıdı. İyi, karnın ağrıyacak.
Şey demiş. Karnınızın içindeki bebeğe kadar gösteriyorsunuz demiş.
Sana ne? Karnın ağrıdı.
Neyse Ümeyra'cığım gel. O kendileri bilir gel. Biz onları Allah'a havale ettik. Başka bir şey demiyoruz.
Vay. Anam ben bugün bir acıktım sevo.
Bak Ümeyra'cığım. Koç ciğer pişirim. Ben zaten bildim Ümeyra'm şimdi gelir dedim.
Ha.
Ne oldu lan?
Koç ciğer pişirim dedim.
Çok acıktım ya.
Babaannen gelecek diye pişirmediydim Ümeyra'cığım.
He.
Şimdi hazırlayalım. Sen ne yaptın ya bugün?
Bir yoruldum. Bir yoruldum bir daha.
Kemal girdin miydin içeri?
Ben geldim.
Koş Meyra onu götür babana oğlum. Meyra'cığım Enes.
Yok oğlum, ben de geldim.
Getiriyor getiriyor.
Bugün Ayşe ablanın halısını bitirdik.
Bitti mi?
Kestik onu, bittik.
Hı hı.
Ondan sonra onun biraz sorunları varmış halının. Hocamız onu yapmaya çalıştı. Bugün cumartesi sonuçta. O da gelmeyebilirdi yani, tatil sonuçta geldi.
He.
Ondan sonra onu yaptılar. Öyle yani. Kendi halının ağzını düzeltti hocamız.
İyi canım. Sen ağlıyorsun.
He, 2-3 kere döndü. Ondan sonra sardı.
Niye? Ne oldu da senin halin iyiydi?
Yamuk yumuk olmuş anne.
Allah Allah.
Ondan sonra onu düzelttik. Ayşe ablanın halısını bitirmeye çalıştık.
Geldi mi ne yine bari? Yine gelmedi.
Babası göndermemiş, böyle de elini kesmiş.
Ama ondan sana ne koy olur ne de kasaba olur Mera. Bunu sana söyleyeyim annem. Vallahi.
Şey, onun adı şu Hamza abi var ya.
He.
Onun gelini şey varmış. Tuğba abla. O gelecek.
Ha he, Türk camızanı.
He, ha, ha.
He.
He.
Tamam.
Aynen. Onun adı pazartesi günü gelecek. Pazartesi günü ben Ayşe abla, ondan sonra işte Tuğba abla, şey Fatma abla beraber oturacak benim halıma.
4 kişi.
Yani onlar şey, ben onlara yardım ettim ya bugün.
Ha yardımcı olarak ha.
Onlar da bana yardımcı olacak.
İyi canım.
<laughs> Aynen. Ben dinasti.
Ben.
<laughs>
Buyur canım.
Düştü mü?
Pişti pişti.
Hadi getirin bana.
Gelin içti mi de?
Gelin içti mi? Burada işiyor hadi.
Tamam. O sobamızı kapat istersen artık. Neyse Müşüm soframızı serince görüşelim anne.
Vallahi. Hadi görüşmek bakalım anneciğim.
Hadi götürelim. Daha bizim ben bugün tatlı falan yapacağım.
Ana.
Hasan abingil gelecek.
Hadi bakalım.
Hadi anne. Bismillahirrahmanirrahim. 6 bardak şekermiş okudum. Ölçelim ölçelim. Elimiz yüzümüzü kara çıkartmayalım. 3
Niye?
4 5. Oo. Ne oğlum bu hep şeker olacak. Kemal'a 6. Ne Kemal diyordu ya Hümeyra ne? Boynuma mı geçirdiniz eleğimi diyordu ya.
Baba ne diyordun lan?
Ne kız?
Hı.
Ne diyordun?
Ya ablama diyordun ya ele, ne boynuma mı geçir?
Elini boynuma geçirdiniz ya. O kadar şeker gider mi? O kadar şeker gider.
Daha bunu bir yapacağım, bir daha yapacağım.
Abo.
He. Hasan sever zaten tatlıyı.
<laughs>
Hı. Hasan afiyet olsun, bal şeker olsun. Ne dur oğlum bakayım.
Bunu bilenler, bunu bilenler bir daha beğenmezsin, bir beğen tarifi gitsin.
Dur anneciğim. Bari. <laughs>
Bunların tadını bilenler diyeceğim ona.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada mutfağımızda karıştı. Yemeğimizi yedik mi yedik, ben mutfağa girişirim.
Evet.
Hümeyra da evimizi gırgırlar. Akşama misafirlerimiz gelecek. 1,
Beğen o şeker mi?
Hasan abim geleceğimiş akşam.
2,
Evet, tarifini yapayım.
2, 3,
Ben süt gidiyor odamı.
4,
Kaç yapacağım Yasu?
5.
Nereye ben kaşık aldım kız?
Çay kaşığı mı aldın?
Kaşık al.
Ben kaşık.
Vay aslan babam benim.
Hı?
Heh. Oh, iyi.
Burada var, 6 tane burada var.
Babama bardak aldırdım, kaşık aldırdım.
Nasıl?
Neydi bu Kemal, ne hediyesiydi bana?
Bu şey yaşlılık hediyesi.
<laughs>
Yaşlanın artık.
Nasıl kötüsün la Kemal? İyi bir şeydi la.
Yalnız kadınlar günü var.
Ha? Öyle bir şey, 8 Mart Kadınlar Günü hediyesi.
Sevgililer günü var. Şimdi yaşlılık günü. O geçti. Şimdi yaşlılık gününe geldik.
Daha geçmedik de ne geçecek la?
Yaşlılık şişine geldik ha.
Sağ ol, yine de teşekkür ederim canım ya.
Yaşlandın mı oğlum?
Vallahi kaşıklarımız bittiydi arkadaşlar. Böyle 1 2 1 2 kaşık şey diyordum.
Ben diyordum bunlara, ben kurstan getirdim size <laughs> diye.
Yok canım. Bizim kimsenin kaşığına ihtiyacımız yok Meyra'cığım. Biz kendi kaşığımızı kendimiz hallederiz.
Yok. Zaten şaka amaçlı dediydim canım o.
Biliyorum canım, ben de espri olsun dedim. Ha.
Hadi diyelim annem, ben pek acıktım gı. Enes götürüyor bile.
Aha, o tadına bakıyor ablası. Hadi götür Ömür sen.
Hadi yormaz da ona bak.
Soframızı götür anneciğim hadi.
Hadi yormuş da ondan bak.
Ben bunu erittim, hadi kapat.
Bunun içine bakalım.
Buyur. Tamam.
Orada içinde dökeceğim ha.
Acıktık acıktık.
Bunu ben pişirdim arkadaşlar.
Yakmış yakmış.
Ne yapacağım ya?
Dalaklar herhalde iyi.
Dur Meryem dur.
Tamam babacığım.
Elin yağlı oluyor ne?
Bıçak getirseydin Enes.
Bıçak olacak.
Ne gördün babaanne?
Anne nasıl yormuş ya?
Diyorum.
Ya seni getirdim, gördün mü?
Ne?
Bugün buradasın.
Gayrı gitmem diyor değil mi?
Şu dalak şeymiş biliyor musun?
Meyra'nın yanında yatarım ben diyor.
Vallahi yazsın. Beraber sallanmayalım. <laughs>
Ne kız? Diyor.
Allah ben pek severim de Allah ne bileyim kanı toplayıyor.
Çatal mısın?
He kan şişesi miymiş neymiş? Ben de severim.
Şöyle azıcık dur. He ondan da koyduydum anne varmış da.
İşte ben kime çekmişim? Hasbeli'ye çekmişim.
Ben de hastayım.
Al anne Enes'im. Gamber de beni anıyor.
Ben de sen arıyorsun.
Bir de ekmeği açın.
Kan bir gelmedi.
Her gün gelmez ki Gamber, 2 güne bir, 3 güne bir gelir.
Akşama gelecek ya.
Akşama evde misiniz? Misafirliğe gelecek.
Tamam babam bırak gayrı Hasan.
Burada tabağı yiyeceğim ben.
Az daha tabağı yiyeceğim.
Ben de bu keşke yufkamız vardı, çıkımızı istedim.
Yumuşaklar yırtıldı ya. Yine yiyemedim.
Kameraman ne diyeceksin ona?
Ha.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Meyra da pek acıkmışmış. Ben de çekseydim ne
Mira, çek kızım çek.
Bak.
Nasıl daire nasıl güzeldi daha. Üstünde daha bir sürü tuz var.
Biri tuzlu olmuş Enes, şu tuzlu olmuş. Tuz ona gelmiş yani.
Turşu bana turşu koydurtturdunuz.
Ama turşu yiyor mu?
Hiç tuzlu değil ama
Ama turşu yiyor mu?
Var var.
Anne.
Abana koydurdum zaten. Geçen canım
Sen kendine iyi almışsın bize tuzlu verirsin.
Bugün halda çekemedim.
Niye?
Çünkü çok karışıktı. Hocamızın bacısı vardı, yeğeni vardı.
Aman.
bu değil.
Hocamızın diyor bacısı vardı diyor, yeğeni vardı diyor.
Melek hocanın kulağı açtı.
Haldere karısı haldere.
Yok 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 o değil o değil.
Burası iyi mi anne? Buralıyım ya. Buralıyım ya.
O önünden al. Ha, bak.
Onun başka bacısı var mı da?
Anne sen benim bu taraf
Kimin?
Gülendan'ın.
tuzlu.
Gülendam değil ki bu başkası.
Gülendam'da değilim ben.
Başka gülü açtı bu da.
Ben Melek hocadayım.
Melek bu.
Melek mi?
Hı hı.
Melek? Melek hoca melek diyoruz.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ebem anlayamamış. İçinde su var da. Küçücük bir şey su var. Onu anlamamış.
Ben soğuk su içer Enes bilmiyor musun?
Mira da bu arada kemiklerine başladı arkadaşlar.
Yazık la. Otursun ya. İsim yazık.
Yazık kameracı.
Bunu sevmiyorum ben onu.
Denesin.
Asıl o anne turşu ne güzel dağıtlandırıyor.
Hey be.
Enes pek sever onu.
Leyla Gül'de de varmış, ondan mı koyayım, ondan mı dedi de ben çıplak şeysin, o da çıplak olur.
Pek severim ben.
O da cıkladı işte. <laughs> Tuzsuz yenmez de tuzlu yine de yeniyor.
Anne.
Annem. Ekmek mi istiyorsun?
Babam mahana buluyor diye demedim, tuzlu diye demedim sizi.
Ekmek değil kızım anne. Yemeği iyi almışsın oraya.
Ne kuzum?
Bize gelmiş.
Allah'ım.
Bize tuz koymuşsun.
Yok lan. Ben koymadım yorum. Baban koydu. Al ekmek koyasın ekmeğin içine.
Ekmeksiz mi yiyeceğim?
Karnın doymaz ama.
Et doyulmaz öyle.
Anne.
Anne.
Anam. Kurban.
Çayda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annem tatlımızı yapıyor. Hasan abim tatlısını.
<laughs> İnşallah yüzümüz kara çıkmasın Meyra.
Güzel olur.
Öyle bir tatlı olur.
Yastığını bir getir diyorlar.
Ne?
Babam yastığını bir getir.
Tamam dur, tatlı yapıyor. Tatlıyı getir yapalım böyle oğlum. Özel Hasan'a özel almış baba. Bu tatlıyı Hümeyra'cığım.
Hmm.
İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. Allah.
Evet, kara çıktı anne.
<laughs> İş kazası Hümeyra'cığım.
Kamera şakası.
Kamera şakası. Dur şunu bir yıkayayım, suya tuttum. Ve düştü ya yere.
Evet, tatlımız çok güzel ama.
Şöyle.
Ne oldu anne?
Şey düştü oğlum.
Annen kamera şakası yaptı ablam.
İş kazası anneciğim, kamera şakası değil o. İnşallah hamur neyim olmaz.
İnşallah, amin.
Allah'ım şu Kemal'ın dilinden inşallah kurtulurum, bir şey olmaz da. Hasan'dan önce o konuşur tabii ki.
İlk önce Hasan abime baktır o zaman tadına. Konuşmaması için. <laughs> İlk onun konuşmaması için. Oh mis gibi oldu. Ben pek sevmem de.
Sen ana, atma.
Tatlıyı ben sevmem anne.
Sevmenmiş.
Yo sevmem.
Esas mı diyor?
Vallahi billahi.
Ben başka Hümeyra mı?
Ben ona bunu girmeyeyim de anne, ne zaman yerim ben?
Gerçi
Kamber alırsınız, kamber bitirir.
Gamber yer yazık pek.
Kamber iki güne kalmaz bitirir bunu. Ama ben çok şerbetli olduğu için yiyemiyorum. Annem de sevmedi.
Şerbetini çekecek kızım. Böyle olacak değil. Şerbetsiz de tatlı mı olur?
Uykum geldi anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
5 dakikada ben yattım da ben uyuyayım bari.
Kestirecek mi?
Kestirim böyle.
Kestir Hasan abim gelene kadar evimizi topla.
Tamam.
Tamam. Benden sana izin.
Aha, annemizin bir de arkadaşlar. Çok sevindim şu an. <laughs> Sabah saat 7'ye 8'e kuruyorum alarmı.
Allah.
Ona <laughs> 9'a kadar anca hazırlanıyorum.
Şurada aslında şey deyince mi döksem ki biraz çekse suyunu da.
He. Ama geri uyuyorum biliyor musun anne? Alarm kapatıyorum, geri uyuyorum.
Geri kapatıyorum, bir bakım gelin Hümeyra'ya diyorum. Bir bakıyorum Hümeyra geri uyuyor. Alarmı kapatıyor.
Yarın Ayşe abla diyor ki vallahi Hümeyra erken gel yarın diyor. Ben karışmam, ben otururum.
Yarın yine mi gideceğim?
Aman yarın dedim kız.
Nasıl korktum ya. Pazar değil yarın.
Pazartesi günü pardon.
Şey, yasak var ya o yüzden.
Onlar pazartesi günü diyor. Vallahi diyor saat 8'de burada ol diyor. Ben diyor öyle işi.
Hey canım erken git canım sen de.
Bir dur kız. Ana <laughs> Allah Allah.
Ayşe ablanın yerini tuttum ben.
<laughs> Vallahi diyor ben diyor boş durmayı sevmem diyor. Modelini atarım diyor. Ondan sonra yanlış olursa ben karışmam diyor. Çabuk gel diyor.
Aa, acayip oldu var ya.
Ben de tamam Ayşe ablam diyorum, sen oturma bekle beni diyorum.
Hasan'la yükselmişten bayılır buna.
Tamam canım gayrı gidelim. Şeyim suyu şey
Göster tamam canım sen de. Sen de tamam canım tamam göster.
oh, mis gibi oldu.
Gül tatlısı.
Ben yemem ama bunların anneciğimin eline sağlık. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba komşular.
<laughs> Merhaba komşularmış. Aman komşular.
Merhaba komşular.
Merhaba bilen burada.
Arkadaşlar.
Kardeşler.
Kardeşler, kızlarım, oğlanlarım.
Ha. Gel hadi.
Yavrularım, kuzularım.
Çay içme mi sen? Niye?
Çay içtim de tövmen uyuyamadım bacım içmiyor. Ay ne?
Bir şey olmaz ya hiç ya. Niye ya?
Gündüz olsaydı öğlenleyin bir bardak içerdim ama işte şimdi içmiyorum.
Allah Allah.
Oğluma kesatlık vermesin.
Burası kesatlık vermez. Burası uyku ocağı gibi.
Ya!
Burada kafayı koymadan uyuyun kız. Bura uyku ocağı gibi.
Bu hocaymış.
Hümeyra ayakta uyur gider giderken.
O bana çekici hocamı tek diyemem. Bir tane cenaze var.
Ne mi?
Sabah nasıl gideceksin?
Bunlar mı ölmüşsünüz o zaman?
Değil mi?
Bunlar mı öldü?
Sabahına nasıl gideceksin?
Buna diyor.
Mi?
Ayşe yattı sabah nasıl gidecek oğlum?
Hümeyra sabahına uyur, bir de akşam uyur.
Ana şaşırdınız.
Vallahi
Götürüyorlar bak kim öldürdüyse bak hele.
<laughs>
Bunları mı öldürmüşler Kemal bir bak.
He la he. He kız he. He la kız.
Yazık.
Aha.
Gözleri güzelmiş. Gözümü gözü bozkuya hiç iyi görmem beni. Doktora götürmedim beni.
Dur yarın ben sana, yarın şuradan bir camlıya kırıklarını vereyim de sana bir şey yapayım.
Ah olmaz. Olmaz. Benim doktora bir daha götür diyeceğim. Benim gözlerim niye böyle alınmam görüyor diyeceğim. Nasılsa bana göz yazar.
Babam boş şey bana hatırlatıyor mu? Hatırlıyor musun? Boş gözlüğü taktırdığında bana bu iyi mi Hümeyra'yı koruyor mu dediydin ya. <laughs> O da şeyli değilmiş ya.
Canım ya.
Ayarlı değilmiş. Hemen bana şey dalga geçir hemen. Demek ki senin gözlerin koruyor diyor.
Bunu bekliyorum ya.
Ya ettik.
İnce.
Ya mı?
Hangisi?
Kara kızım kara.
Hani bu mu tümör mü?
Ne?
Tamam ya işte o.
Allah Allah.
Niye diye dedim be?
Halıyı açarken ederdi.
Pasaklı.
Babanın kızı diye.
Esnafta pasaklı.
Ha, buna çekmişsin işte baba.
Kendi pasaklı. Babana çekmişsin. Baban da pasaklı.
Ha babam.
Ben pazarlıyım. Onda.
Kurban keserken dünyaya paçalarımı suvadı gibi yok.
Yineydim abi, kurban keserken düşüyor ayağım paçalarım gidiyor. Ne yapayım?
Ana adam bir icaz isen ya çorabın içine koysa paçalarını bir şey olmaz.
Allah Allah. Elimiz ayağımız her tarafımız kan zaten. Onun...
Aynı sen gibi şey kurban kesmeye şey geldiydi. Cami Yemenici Hoca. Şeylerin orada kurban kesiyor. Uzun Hasanların orada. Oraya geldi. O da geçi getirdiler. O da geçi kesecek onların hayatında. Sen gelmeden gelen kesi yok muydu ki?
Nerede ki?
Bacıngil'le gittiydi. Orada kurban kestik ya. Ondan sonra hocaya dedim ki, hocaya dedim, hiç dedim kurban keseceğine benzeme. Kollarını bir su ala dedim. Karısı dedi ki iyi dedin nene, ben diyeceğim vallahi dedi, aferin dedi. Ondan sonra gel hatun kollarımı bir suya demeye başladı. Himeniciye. Öyle bir tazil ettirdiydim onu. Sen bir daha dedim kolunu suya da gel. Kanın kasabın içine ah nem tarla girişi, hiç kollarına suvamadan. Öyle bir kurban getirilmiş dedim. İşte öyle.
Neymiş Enes?
Buraya koyuyorum elime.
Duvara mı koyuyorsun? Orada duvar mı?
He.
Evet.
Korkmaz var.
Korkma duvar.
Oradan bir su verelim bana da.
Ha.
Baba suyu biraz sen bir elinin altında.
Enes kendine korkmaz duvar yapmış, gördün mü Meyra? Sen onun kadar akıllı değilsin vallahi.
Ya.
Neymiş o? Kendi görmeyecek.
Yo, duvara yaslanıyormuş, şöyle tutuyormuş, boş şey yapıyor.
Allah orada duvar var mı?
O korkmaz duvar, o görünmez duvar.
O onun duvarıymış babaanne, ona görüküyormuş sadece.
Onun duvarı hayal adamdaki adam ya. İşte çocuk olmak bu işte.
Acayip hayal genişliği var Enes'te ama.
Değil mi Enes?
Yani oturma masası bile yaparım.
Oturma masası bile yaparım Enes vallahi.
Hı.
Nereye yapıyor ki yine?
Çalı gibi gidiyor, su yok.
Bak sandalye de yaptım.
Oturuyor, gördün mü?
Ben bir şişeyi bir dikmeden içerim.
Git açın mı sandalyeyi, oturur mu?
Getir otur.
Canına millet oldu bak.
Adam kendine diyor oturma masası yapıyorum diyor.
Şimdi de gerçek masa yapacağım ha.
Sarı çiğdem gibi sararttın beni abam abam.
Uzatma güzel çok.
Susuz pınar gibi de kuruttun beni abam.
Hı, oh be de.
Oh be.
Sarı çiğdem gibi sararttın beni ay. Hasibe nenem. Susuz pınar gibi kuruttun beni abam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sana bir saz alsaydım sen sahneci oldu
Gitmek diyor.
Şimdi aklın olsaydı.
<laughs> Ben çalacağım babaanne.
İkinci kahve olaydı.
Adamı almamışsın, ağlatmışsın Aksaraylarda. Götürmüşsün, götürmüşsün.
Gamber gibiydi.
Zırıl zırıl daha Kamber'den de küçüğüz ya.
Var küçük müydüm ki? Var.
Kamber'de 6 ya ben daha çocuğum ya.
Nasıl iyi hatırlıyor? Ben de hatırlamam.
Ben daha Enes'ten biraz daha büyüsem büyüdüm işte.
İlle saz diyor oralara yatıyor ille. Sahte sazlara sarılıyorum yok diyor.
Gidiyor gel diyor sana saz alacağım diyor.
Çay içmeyeceğim ben ya. Canım istemiyor.
Sana diyor saz alacağım diyor.
Saat niye dedim ya, saat alacağım, saati de almıyor, saat alım diyorum. Saat almadım saat.
Ne yapacaksın saati? Bana saz al diyorum. Saza gidiyor. Sazcının ona var yok o plastik sazlara sarılıyor bu.
Yazık.
Ben onlardan
Ya o zaman parası gitmezdi ya Kemal onun için.
Ben 5 lira aylık almayla başladım. 5 lira.
Tamam.
TL.
Ben bugünlere gelmeden ne ahı kara şiştim de işte.
Bu neymiş ya?
Çöktük.
Taş.
Dolarmış içeri sene daha çıktı.
Taşın içine saklamışlar Kemal.
Ah.
Paralar mı?
He.
Kaldırım taşı cezasıymış kız.
Kaldırım taşı cezası değişti diyor.
Ha.
Sen de iyice salladın vallahi.
Ha, taşları görünce vallahi ben de yani oraya sakladılar dedim.
Annem de nasıl ya?
Dolar gösteriyorlar bir de.
Dolarlar çıktı ya. Çok gösterirler.
Geldiler mi yoksa?
Dolar olan servis.
Anne, Hasan abimgilin arabasının sesi öyle mi?
Doları da görürüz, buramızı da görürük. Markada.
Ne diyeceğim?
İyi. Başka ne örürsünüz ya?
Değil.
Başka ne öğrenin? Baba katar oynarız.
Babamın dediği başka ne örürsünüz he?
Ne öğrenin?
Oba katan mı?
Böyle ha.
Keşke perşembe günü gelseydim.
Oynasam mıydın?
Ha, daha sana kına getirmeye gideceğim.
Niye lan Perşembe günü gelsen öğretecek adam?
Nereye?
Yo yazar ya öyle yakarım.
Ama ben yakınmam.
Ya babaanne ben de yakacağım, sen de yakacaksın, yakacağım.
Yakınacak öyle ayrım öyle yakınacağız. Bir kına. Ne kız?
İyi Kemal. Perşembe niye?
Perşembe de ağam da gelir de o yüzden diyor.
Ha Allah'ın belası. Ben niye ki diyeyim?
Bahar gelmesi maaşına kalmış.
Ne biliyorsun? Bahar geri gider adam ocağı yanıyor mu yanmıyor mu diye.
İşte iyi ocaklar gelir.
Ama sen yoksun.
Yani beni ne yapacak? Yanıyor mu? Yanıyor. Kor gider peçeden.
İyi, nereye gitti ki bu avrat demez mi?
He.
Kor gider peceden dedi.
Ne bileyim.
<laughs> Oradan niye de bağırıyor yoksa dedi.
Peçeden bakar mı?
<coughs> Yok da bu avrat nerede demez mi?
Demez o. Ben ona söz verdiydim herif almayacağım diye.
La?
Bazı ölürdük kalırdık. O diyordu ben seni ölürsen almam. O, ben ne diyordum sen ölürsen ben almam diyordum.
He.
Allah'ım.
Bilmiyorduk ya babam. Bu canı evleyeceğini.
Öleceğim.
Baban can öleceğini bilsem sizi yere doğurmazdım.
Öyle mi?
Vallahi doğurmazdım.
Sen iki daha doğurdun. Daha düşürdüklerini de dünyaya getirdin hepsini.
Allah'ın
Düşürmeyin de.
Düşürdün mü de kız babaanne?
saklasın kalsın ha.
Hepimizin arasında bir tane düşürmüş.
Esas mı diyor?
6 tane doğurmuş, altı da düşürmüş işte.
Vallahi.
Düşün işte.
Altı yok canım, dört düşüyor.
4 mü? 10 tane işte. Bir takım kurmuşsun işte futbol takımı 11 kişi.
Bir düşürdü daha mandıranın üstüne attı rahmetli.
Allah'ın belası.
Leyla'nın ikisi.
Düşürdün değil mi hayvan çocuğu? Hayvan diyeceğim.
Düşürdüm ya. Birini de çubuğun oraya, şeyin oraya yıkadık koyduk.
Yıkadın tabii de.
Dalgacıların damının koçun oraya, koyun dibine koyduk.
He canım.
Yıkadın değil mi tabii de?
Her gün getirirler okul arkadaşlarını gösterirmiş Ahmet'in abisi. Abam çocuk koydu buraya.
Ama.
Balığın kılçığı gibi kılçıkları ne, kaburgaları, kafası sivrice,
Ha, belli değil mi çocuk?
He canım.
her şeysi varmış yok ne. Oğlanımsınız.
Aman ha Türk. Buram oğlan olacak.
Yok kardeşim olacakmışmış baba.
Kardeşin olacakmışmış.
Abimiz mi olacak?
Bir kaynana orada düşürdüm. Babanla paşam emmin dönmüştüler.
Hı.
Orada kaynana yıkadı, onu da peciye koydu. Pecenin öyle poyrazına koydu.
Niye?
Götürüp mezara kocasının üstüne koymadı. O da kocaman çocuğuydu.
Allah niye oraya koydu?
Oraya da babanla ikimiz bakardık. Tam oturmaya çıkardık.
Allah Allah.
Ha, çıkardık kapının içinden çıkarır bakardık.
Yok gomeydiniz.
Kururmuşmuş.
Ya.
Yazık kızım.
Gömmüyor mu?
Gömseydiniz.
İşte göm, üstüne bir kapak kapatmışsınız koymuşlar.
Ha.
Korun anne.
Orada pece vardı. Pecenin altında öyle köpek gibiydi pece.
Korkmayın nakaz yaptım oturdum.
Hey annem.
Birini yığının dibine düşürdüm, görümceyle oraya gömdük. Kezban ananın, o da kızıydı. Valla çok düşürdüm ya ben.
Tüh, bir halam daha olacakmışmış.
Çok çalıştım, çok düşürdüm.
Bir da amcam daha olacakmışmış.
Belki de biz olmayacaktık onlar olsaydı.
He canım.
Doğru söylüyor. Hepsinin arasında düşürdük.
Hepsini arada mı doğuracaktım arada.
Onun da mı doğuracağız? Futbol takımı gayrı nohut çocuklar gibi ne atarsak yerdik gayrı. Gurru değil mi baba?
Ne bileyim valla.
Önceden de öyleydiniz ya, ne bulduysanız yediniz.
Yine iyi büyüttüm ben, az susuz kalmadan.
Sen yine iyiymişsin.
Onu demem yani eğer 10 kişinin olsaydı ne öğrenecekti?
Hiç gevindirmedim hiç.
Yok.
Gayrı çörek atacaktı. Bir şey çöreği yerdik bir
Anne.
Şimdi nohut çocuklar gibi ya.
fırın çöreği sabahına.
Anne.
Vay Allah'ım, vay Allah'ım vay.
Annem.
Senin yanına korkma seninle yaptım.
Ben de yaptım anne. İyi misin anne?
Aha silahına sıktı kadın öldü.
Vurdu kadın herhalde.
Ana.
Çık diyor kadına, çıkma oradan. Amerika öyle yok, polisi vurmuş.
Polis mi vurmuş?
Polisi vurmuş. Baksana. Polisi vurmuş kaçıyor. Bak oğlum. Yaralı polis tedavi altında diyor. Neyse arkadaşlar, Hümeyra'nın videosu bugünlük böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Nasıl öyle?
Hümeyra'nın kanalında kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Gelin. Çay için, su için.
Var mı?
Su için.
Ben su içiyorum, bunlar çay içiyor arkadaşlar. Gelin.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Sayın seyircilerim de.
Sayın seyircilerim.
Görüşmek üzere.
Bir bak.
Sayın seyircilerim. Öyle mi?
Öyle mi?
Kuzularım, yavrularım.
Gelin de.
Gelin. Gelin de gelin.
Hadi sen de sıra Enes'ciğim.
Destek veren bilmeyenden, abone olmayandan Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper like bekliyor. Çıkın çıkın gelin. Hümeyra ablamın kanalında kalın. Bay bay.
Kapat.